Arkadaşlar bugün sizlere yavru, ay yavru diyorum. Papağanlarımız yumurtladı. Bugün ikinci yumurtladı. Dün videoyu çekemedim. Arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar erkeğimiz de çok saldırgan ama evcil. Evcil bir erkek. Bakın arkadaşlar. Şu an bakın iki tane yumurta var. Görüyor musunuz? Arkadaşlar ya iki tane çiftimiz, yani iki kuşumuz yumurtladı. Kızımız yumurtladı. Kızımız da sapsarı. Erkeği onun şeyini çekti. <laughs> Kuyruğunu çekti. Kızımız da biraz saldırgan. Kuluçka döneminde olduğu için. Erkeğimiz de saldırgan. Ama onlar kuluçka döneminde olduğu için normalde. Hatta ben buraya sularını getirirken elimi ısırdılar. Evet arkadaşlar, bu video bir dakikalık olsa da yine de bu sevincimi göstermek istedim. Hepinize görüşmek dileğiyle. Diğer videomda limonun sesini, limonun konuşma sesini dinleteceğim size. Hepinize görüşmek dileğiyle. Bay bay.